Beyim gece 12'de kahveden geldi ve beni uyandırdı. Bana dedi ki hanım hanım karnım çok aç kalk bana güzel bir sarma sar. Ah canım beyim benim kıyamam ben sana 12'ye kadar kahvede takılmış ve çok acıkmış. Tamam be, sen otur dinlen dedim, ben de hemen sana güzel bir sarma yapayım ve mutfağa gittim hemen hazırlıklara başladım. Ben şöyle bir yandan lahanayı haşlarken, bir yandan sarmanın içini hazırlarken beyim de dinleniyor, film keyfi yapıyor. Kıyamam ben beyime. Kolay mı saat gece 12'ye kadar kahvede takılmak? Hamarat olduğum için hızlı hızlı yaptım ve hemen cecik bitirdim. Tabi sadece lahana değil beyime. Lahana sarması, yaprak sarması, biber dolması, kabak dolması. Her şey yaptım. Afet olsun bey. Hamarat bir kadın olduğum için bunları yapmam sadece 9 dakikamı aldı. Eee eh, işte hamarat kadının hali başka da olur ya. Şöyle beyim seviyor diye hemen buzluktan tavuk çıkardım ve sarmanın altına koydum ve sosunu da koyup hemen pişirdim. Afiyet bal şeker olsun benim beyime.